Merhaba arkadaşlar. Birkaç gün önce oyuna nihai set gelmişti. Bunu size nereden bakacağınızı göstereceğim. İlk önce şu gördüğünüz yer var ya. Ya buraya tıklayabilirsiniz ya da buraya. Arkadaşlar. Bak arkadaşlar, buradan bedavaya ücretsiz bir tane açabiliyorsunuz. Seti de göstereyim. Böyle nihai bir set. Bence güzel. Kar 98 var şöyle. Böyle bence Kar 98'i bayağı iyi. Gördüğünüz gibi. Ölüm duyurusu. Oha, ben buna bakmamıştım. Bu bayağı güzelmiş arkadaşlar. Bu şeyi adama sıkıyorsunuz ya, ondan sonra şey oluyor. Renk çıkıyor. O. Oo, bu da bayağı güzel arkadaşlar. Bunu gösteremiyorum. Böyle şu emojisi var. Emoji. Arkadaşlar eğer bir tane açtınız, şu geldi. Bir de arkadaşlar bu set geldi. Eskiden gelen. Böyle cehennem suret seti. Grozası var bir tane, çok güzel. Şeyleri var. Mücevher arkadaşlar, mücevher parçası takası derken burada mesela arkadaşlar bir tane açtınız. Şey var ya, şunlar. Üstüne tıklıyorum bak. Onlardan bir tane çıkarsa yüzük alabiliyorsunuz. Ben aldım mesela. Ben iki tane ücretsiz açabildim. Bir dün açmıştım, bir de bugün. Yani o yüzden şey yaptım. İki tane açtım. İkisinden de şu şeyden çıktı. Üste basıyorum. Az önceki gösterdiğim. Onlarda da yüzük aldım işte. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Seviliyorsunuz. Abone ve like atmayı unutmayın. Adam modemi söktü götürüyor.